Dediği gibi herkes aynı görmez. Biliyor musun? Artık aynı görmüyoruz, farklı görüyoruz. Hayat devam ediyor ama farklı görüyoruz, aynı görmüyoruz artık.
Bir çocuk sesi tüm dünyada yankılansın istedi. Annesiyle bir şarkı yazdı. Kelimeleri özenle seçti, notalarını hayal etti. Ama melodisi gökyüzüne yükselmeden sesi enkazın soğuk sessizliğinde kayboldu. Yağmur Rifaioğlu altı Şubat'ta hayalleriyle birlikte hayatını kaybetti.
Deprem sadece binaları değil, aynı zamanda bir çocuğun düşlerini de yıktı. Yağmur depremle birlikte vefat ettiğinde sadece on üç yaşındaydı. Ancak onun müzik öğretmeni Nezahat Göztepe hayalini gerçekleştirebilmek adına şimdi hem öğrencileriyle hem de Türkiye'nin dört bir yanındaki milyonlarca çocukla birlikte bu hayali gerçekleştirmek için var gücüyle mücadele ediyor.
Asrın felaketini Hatay'da yaşayan Nezahat öğretmen, öğrencisi Yağmur'u hiçbir zaman unutmadı. Bir sınıf dolusu çocuk onun şarkısını söylemek için enstrümanlarını aldı, onun hatırasına sahip çıktı.
Bu şarkı şu an altı Şubat'ın sembolü oldu. Yağmur çok yetenekli bir çocuktu. Çok güleç bir çocuktu, müziğe aşık bir çocuktu. Yağmur'un son isteği gerçekten şarkısının çocuklar tarafından söylenmesiydi, arkadaşlarının öğrenmesiydi.
Öğretmenim, öğretmenim.
Yağmur kardeşimizi kaybettikten sonra hepsi bütün Türkiye'nin gözünde ayrı bir anlam kazandı. Burada zaten anlattığı şeyler hani sanki depremin nasıl yaşandığını anlatıyormuş gibi hissettiriyor insana.
Yağmur artık yok ama hayalleri yaşıyor. Arkadaşlarının tek isteği onun şarkısının unutulmaması adına çocuk şarkıları repertuvarına alınması.